Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün eve geldim. Bahçemde şöyle bir tur atarken yaptığım aşıların çok güzel tuttuğunu ve tutmayı geçip iyi bir gelişim sergilediğini de gördüm. Bu gelişim sayesinde de o aşı ipinin gövdeye oturduğunu ve gövdeyi sıkıştırdığını fark ettim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde paylaşım hazırlamaya karar verdim. Şimdi aşılarımızın yanına geçelim. Aşılarımızın durumunu yakından görelim. Ve aşılar tuttuktan sonra yapılması gerekenleri birer birer yapalım ve işlemi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, aşımız tuttu. Kayısı ağacına erik aşılamıştım. Hatta ilk yılında meyve bile verdi. dört beş tane çiçek açmıştı arkadaşlar. Sadece bir tanesi meyveye döndü. Şimdi aşı tuttuktan sonra neler yapılır onu anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, aşı sargısı güzelce çözülür. Aşımız çok iyi gelişmiş arkadaşlar. İki kalem aşılamıştım. İkisi de tutmuş. Ve ikisi de güzel kalınlaşmış. Bu aşı sargısını tamamen çözeceğiz arkadaşlar. Çünkü gövdeyi sıkıştırmaya başlamış. Şimdi sargıyı tamamen çözdükten sonra o sıkışmanın durumunu yakından göstereceğim. Bakın arkadaşlar, çözdükçe görüyorsunuz ip ana gövdeye de oturmuş. İki aşı birden tuttuğu için gövdede de güzel bir kalınlaşma var. O kalınlaşma maalesef oluk oluk ipin oturmasına sebep olmuş. Biraz geç kaldık tabii bu işlemde. Evet arkadaşlar, çok güzel gelişme var. Gelişmeyi şimdi daha yakından göstermek istiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz, aşımız mükemmel şekilde tutmuş. Şöyle yukarıdan göstermek istiyorum. Meyvesi de üzerinde. Dediğim gibi birkaç tane çiçek açtı. Ama sadece bir tanesini meyveye dönüştürdü. Tabii ki ilk yılda meyve oluşumunu istemiyoruz, beklemiyoruz ama ilk yılında meyve olunca da ayrı bir güzel oluyor. Ayrı bir değer kazanıyor arkadaşlar. Ve erik aşımız çok güzel sonuç verdi. Yarım metreden uzun sürgünler var arkadaşlar. Bundan sonrasını zamana bırakacağız. Şu şekilde aşımıza gelen dallarda eski anaç ağaca ait dallar varsa, sürgünler varsa bunları mutlaka temizleyeceğiz arkadaşlar. Ki bu dal sadece bu sürgüne çalışsın. Şöyle göstermek istiyorum. Burada vurduğum diğer ikinci aşı vardı. Bu tutmadı gördüğünüz gibi.
Ve bu dalı da buradan tamamen keserek bu dalı rahatlatacağım. Burada vurduğum üçüncü aşım vardı arkadaşlar. Bu aşı da çok güzel tuttu. Ama tek kalem tuttu arkadaşlar. Ben bandı çözerken ikinci kalem şuradan düştü. Hemen şurada. Tutmayan kalem bu. Ve o tutmayan kalemin düşmesi burada bir açıklığa sebep oldu. Tekrar sardım. Tutmuş olan aşımıza bir zarar vermemesi için. Burada da dördüncü aşımız var arkadaşlar. Burada da iki kalem vurdum ama bir tanesi tuttu. Yine bu diğer oynayan kalemin bu tutan aşıya zarar vermesini engellemek için tekrar çok hafif bir şekilde sardım ve bir hafta daha gözlemleyeceğim. Ondan sonra bu çubuğun düşmesini sağlayacağım. Ve bu sezonki erik aşılama işlemini tamamlamış olduk arkadaşlar. Burada da portakal ağacına limon uygulamam var. Bu alandaki portakal ağacım sebebini çözemediğim bir şekilde kurudu. Bir dalı yaşamaya devam ediyordu. Sebebini de şuradaki yaraya bağlıyorum arkadaşlar. Şurada yeni çıkan dalları görüyorsunuz. Bu ana portakal ağacına ait dallar. Bunların hepsini tamamen teker teker koparıyoruz arkadaşlar. Ve böylece aşımızın daha düzgün ve daha güzel gelişmesini sağlıyoruz. Bu göz aşısı. Geçen yıl yapılmış bir göz aşısı. Ve ilk yılında meyve verdi arkadaşlar. Mükemmel bir çiçek açım oranı ve çiçeklerin meyveye dönüşüm oranları var. Gerçekten tatmin edici düzeyde. Ve arkadaşlar buradaki bütün sürgünleri koparıyoruz ki ağacımız sadece bu aşıdan sonraki sürgüne çalışsın ve güzel güzel limon meyveleri versin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem kayısı ağacındaki hem limon ağacındaki aşı sonrası çalışmaları tamamladım. Arkadaşlar, aşılanmış dalın altından gelen yeni sürgünleri kopardığınız zaman bitki sadece o aşı yapılan sürgüne çalışır ve daha güçlü bir sürgün elde edersiniz. Ama kendi haline bırakırsanız bitki çok sayıda dal ve sürgün verir. Bu çok sayıda dalı ve sürgünü yaşatmak için de onlara enerji harcar ve bizim aşımız tutsa bile gelişmeyebilir ve küçük kalabilir. Bu sebeple aşımızın gelişmesi için bu aşı altındaki sürgünleri mutlaka kopartmalıyız ve aşı bandını mutlaka çıkarmalıyız arkadaşlar. Aşı bandını, aşı sargısını, aşı ipini çıkarmadığımız zaman ağacın gövdesinde oluk şeklinde iz bırakıyor. Gövdenin o bölgesinin zayıf kalmasına sebep oluyor. Bu da ilerleyen günlerde aşı tutmuş daldaki hacmin artması sebebiyle o bölgedeki zayıflıktan dolayı kırılmaları gündeme getiriyor. Bu da istemediğimiz bir durumdur arkadaşlar. Bu anlattığım kuralları da aşı yaptığınız dallara uygularsanız çok daha güzel sonuçlar elde edersiniz.
Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.